Merhaba arkadaşlar, adım Mustafa. Bugün sizlere Minecraft'ta elmas bulma taktiklerini göstereceğim. Evet, oyunumuza girelim. Evet, oyunumuz açılıyor. Evet. Çekti oyuncu Zeux. Evet, oyunumuza girdik. Neredeymişsin? Evet. Şimdi aşağı inelim. 5. katman ya da 15. katman arasında inelim. Bu katmanı görmek için F3 tuşuna basıyoruz. Evet, F3 tuşuna bastık. X, Y, Z, F var köşede. Y katman sayımız 26, 23, 22, 21 diye düşüyor. Evet, düşüyor. Çünkü gittikçe aşağı iniyoruz. Evet, ben buraları daha önceden açmıştım. Her neyse. Devam edelim. Bakın, ilk elmas bulduğumda videoyu sonlandıracağım. Çünkü video çok uzun sürüyor. Yüklenmesi de uzun sürüyor ve o kadar. Evet. İnşallah buluruz hemen. Evet bak. Elmas toprakların yan taraflarında 3 ya da 4 ya da en fazla 6 kare blok yani yanlarında falan olur. Evet, eşmeye devam edelim. Alın. Bende ne kadar şans var ya. Şansa bak. Acayip şans var bende. Evet, gördüğünüz gibi hiç uğraşmadan hemen buldum. Devam edelim. Devam edelim. İşte bu kadar. Yani genellikle toprakların yanında olur. Mesela şurada 4 kare bir blok varsa 4 blok ve bloklar toprak ise en fazla 6 kare yanında kesinlikle elmas olur. Evet. Yani bulduk. Etraf biraz karanlıktı tabii ki. Evet, kömür buldum. Kömürüm yoktu. İyi oldu. Neyse, devam edelim. Oo, süper süper. Süper gidiyoruz.
İşte bu kadar ya. Basit ya. 5-15 arasında %100 bulursunuz. Toprak bloklarının yanında. Çok kolay yani. Aşağı inmesi biraz son. İlk başta ağaç tahta. Daha sonra taş, daha sonra demir. Daha sonra elmas. Eğer elmas bloğunu bulduysanız taş bir balta kazma ile kırılmaz. Taş bir kazma ile kırılmaz. Demirle kırılır. Taşla da kırılmaz. İşte bu kadar basit. Dur şu kömürleri de alalım. Evet. Birinci taktik toprakların altı sıra yanlarında olur. 2, 4, 6. Tamam. Gördüğünüz gibi çok basit bulunuyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.